Hadi bakalım.
Sen kepçeleydin ama istersen. Yedebilir değil mi?
Lan o kadar balık alma abi. Eğleniyorum ben de.
Herhalde ilk kendini büyük balık tutuyor zannediyor bu.
Vay herhalde. Yaşar abi.
Ama canlı söylüyor.
O kadar ikimiz geldik. Takıldı mı?
Yok ya, geliyor balık burada ya.
Yine mi aynı oltayı yatırdı lan?
Yanındakini. Beşinci yetti. Ha şimdi tepeye doğru çıkacak, çıkmıyor bir türlü.
Yani.
Gir yan suya gir. Gir bunlar çalın takılmıyor. Bunun altı şeye geç. Buraya buraya.
Gel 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 gel. Bu tarafa gel gel. Gel, gel, bu tarafa gel abi.
Taktı bu tarafa gel.
Bak taktı buna taktı.
Buna taktı.
İsmail.
Sen alttan geç. Sen alttan geç. Tamam.
Bir dakika dur. Bak burada bak bak.
Yaşar sen sabit dursana abi.
Abi kan gidiyor bu arada.
Tamam sen sabit dur arkadaş, adam kepçeleyecek ya.
Bir dakika dur.
Sen misineyi bırak. Misineye dokunma Kerim sen.
Geliyor.
Ağır kaldırma. Kepçeyi kaldırma.